Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte Efootball iki bin yirmi altıda yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. sekiz Ocak Perşembe günü itibariyle yine yeni bir, e, Perşembe, yeni bir hafta geldi ve çattı. Size gelen paketleri inceleyeceğiz, yorum yapacağız. E, bakalım neler gelmiş neler yok, hepsine bir bakacağız. E, daha fazla Efootball iki bin yirmi altıdan videolar için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda yazın, siz bu hafta hangi paketlerden top açılımı yapacaksınız, kimleri çıkarttınız. Ee, bedava Legend artık alabilecek durumdayız. Maçları oynadığımız takdirde, top, e, görevi bitirdiğimiz takdirde ve artık son bir haftası kaldı. Ben daha yapmadım. on top açtım. on bir top daha açtıktan sonra inşallah arkadaşlar alacağım ve, e, şeyi videoda, e, deneriz. Legend'ımızı daha bu videoda alamayacağız ama başka videoda alacağız inşallah. Trendyol Süper Lig M V P'leri de gelmiş. Bunların hepsini inceleyeceğiz ama Trendyol Süper Lig M V P'leri yani pek hoşuma gitmedi gibi arkadaşlar benim. Burada yani ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'den iki tane futbolcu var. Semedo'yla Asensio çok iyi duruyor. E, Muçi bir bombacı gelebilirdi aslında. Final Finishing gelmiş. Bir de Van Drongelen çok overall'ı düşük abi. Bir de long range. Yani ne bileyim. Marco Asensio Final Finishing artı Love Screamer çok iyi duruyor. Yani burada Asensio, Semedo çok iyi. Şunlardan bir tane bir beleş ver Konami ya. Vallahi billahi oğlum. Arkadaşlar on üç gün süreli hazine zinciri artık başladı. E, rakiplerimizle maç oynadıktan biliyorsunuz oynayınca hazine zincirini, e, takaslayabiliyoruz. Şu special neyse artık top açılımı veriyor. O en iyisi gibi duruyor. Bize hazine zinciri ne verdi ona bir bakacağım ama sanki bana basic verdi bu oyun. Basic verdi gibi hissettim. O ne lan? Jack Grealish Showtime. Arkadaşlar oynuyorum. Momentum Dribbling'li Grealish. Şaka yapıyorsun galiba ya. Ananı avradını. En sevdiğim futbolcudur. Beni tanıyanlar, beni bilenler bilir abi. En sevdiğim futbolcu Grealish. Ee, şeyde. Nerede bu? Bu ne lan? Tracer Link mi? O buradan açılım verecek. Açılım hakkı. Buradan veriyor. Efootball League Peace arkadaşlar elli beş gün süresi var. E, Momentum Dribbling'li Jack, Peter, Grealish, Everton kartı gelmiş. Yaratıcı oyun kurucu gelmiş. Yani yüz iki yüz üçü görecektir. Ben, e, bir Grealish hayranı olarak ve Grealish çok sevdiğim için, e, artık eFootball League kasıyoruz. <laughs> Kasıyoruz abi. Süper. Grealish gelmiş. Momentum Dribbling'li Showtime. Kaçırmam bu kartı.
Evet. Şimdi hocam başka neler var? Treasure Link dediği arkadaşlar ne biliyor musunuz? iki yüz elli top var ve bu e, hazine zincirinden e, bir sürü hani top açılımı veriyor ya arkadaşlar. Buradan şansınız var ise e, Legend çıkartabilirsiniz. Ama abi yani ne bileyim kaç tane top açılım hakkı verecek ki? Gerçi çok veriyordu lan. Ben buradan zamanında arkadaşlar Baresi ile Park Ji-sung'u çıkartmıştım. Ve güzel e, e, epikler de var. Final paslı Mateus iş yapar. Dimitar Berbatov var. Final finishingli. E, kartları bir inceleyelim. Geriye gelen forvet geçtim abi. Yani bakayım hızına falan. Ya yok. Ama tabii beleş kart. Bojan Krkić. Ee, özelliği var mı? on sekiz yaşında. Çift vuruş, ayak çalma vuruş, tavan kontrolü, uzak mesafe, gelişine şut, yerine orta, dış bir bakmadan pas, kurnazlık, süper yedek. Yok abi. Bir tane dümenden bir şey ekle konan var. Robert Donadoni. Bunda da <clears throat> yok. Mateus Chiellini burada çok gözüme çarptı abi. Kafa tek pas, adam markacı, top kesme, açı derme, hava üstünlüğü, kayarak müdahale, akrobatik özellik, kaptanlık mücadele ruhu. Abi tek final finishing ve final pass bir e, player skill olan Mateus'ta Berbatov var. Ama burada arkadaşlar en iyi kart bir Chiellini, iki Mateus ya da bir Mateus, iki Chiellini. Sonra ne bileyim Donadoni falandır herhalde ya da Berbatov'dur. beş tane epik var. Bence bir yedi tane falan olmalıydı. beş az gibi sanki. Ee, buradan arkadaşlar Special bölümünden aldığınızda e, top açılma hakkı verecek. Ben de yüksek ihtimalle bunu alırım abi. Ne yapayım yani diğerlerini. E, sonuçta burada epik çıkartma bir olasılığımız var. Burada e, artık yine neredeyse yaklaşık bir iki aya yakın bir süre kasacağız. Sıralama yapıp e, şeyde arkadaşlar e, alacağız abi. Efootball League pis dedi. İşte bu her, her ay veriyor arkadaşlar. Geçen Sandro Tonali vardı. Şimdi Jack Grealish gelmiş. Yani sırf ben bu oyunu oynamıyorum video dışı ama e, bu kart için kesinlikle oynayacağım. Kasacağım yani. Momentum dribbling'li bir de çok sarar. Evet, mid season sezonun M V P'leri adaylı sözleşmesi gelmiş. Rice var, Caicedo var, Carreras var, Tayga var, Ueda var, Svilar var, Xhaka var, Schlotterbeck. Geçtim abi. Geçtim. Bu kartlara vermem. Bende beş yıldızlı var arkadaşlar ama buradan bunları şey yapmayacağım. Ee, şimdi Central Dominator'ı biliyorsunuz zaten. Worldwide gelmiş. Worldwide'da Cristiano Ronaldo var. Güçlendiricili. kırk yaşında. Tek güçlendiricili.
Başka çok da göze çarpan oyuncular yok ya. Evet. Buradan da açılmaz. Haftanın takımına bakacağım. Ardından e, baya baya bir paket eklenmiş. Bu arada baya bir paket eklenmiş. Ben söyleyeceğim hangi paketten açılım yapmanız gerektiğini, hani para yatıracaksanız, açacaksanız abi. Burada haftanın takımında Due Martinez falan var ama artık haftanın takımı bizi çok ilgilendirmiyor. Ben artık çok açmıyorum. Ee, evet. Bu ne? First half season. Bu ne lan? Hangi lig bu? Çin Ligi galiba ya da Tayland Ligi gibi bir şey. Trendyol Süper Lig yüz top arkadaşlar. yüz top olduğu için e, çıkartma olasılığınız çok yüksek oluyor biliyorsunuz. E, abi bu sefer ha, ana yüz top gelmiş. Normalde kaç top geliyordu lan bu? Zaten yüz top mu geliyordu arkadaşlar bu Trendyol Süper Ligler? yüz elli mi geliyordu? yüz mü geliyordu? yüz geliyordu sanki arkadaşlar. Evet, yüz geliyordu zaten. E, bayağı yani burada onlu bastığınızda açabilirsiniz. Yani Asensio çok hoş duruyor. Süper Lig'e çok iyi gider. Semedo Edged Crossing. E, Muçi'ya abi bari iki özellikli getir. Overall'larını arttır. Bunları getireceksen ya. Japon Ligi epikleri gelmiş ve arkadaşlar Breakout Pass A. E, yüz altı yüz yedi görecek bir Kakaleita Phenomenal artı Momentum Dribbling'li. Bu ne abi? Bayağı iyi kart. Yaratıcı oyun kurucu gelmiş. Boşluk kullanma bekliyordu ama yaratıcı oyun kurucu gelmiş. Fırsatçı golcü Shevchenko manyak bir forvet. Yani bakalım abi özelliklerine. Acceleration artı Finali var. Ee, ama bence ondan da delisi ee, Kylian Mbappe. Hem fırsatçı, ee, bombacı gelmiş. Mbappe bomba şutlu Mbappe artı irade gücü olan bir kart. Willpower dedi. Neyse artık. Yani bank oynatırsın, bank oynatırsın, bank oynatırsın, bank oynatırsın. Bu dört kart da birbirinden iyi arkadaşlar. iki yüz topa kesinlikle açılım yapmaya değer. Yani bir paket açacaksanız kesinlikle bu paketi açın. Showtime Arda Güler var. Sonunda geldi abi. Çocuk hak ettiydi. Ee, ama sadece bana yani Arda'nın vizyoneri pas gelmesi beni üzdü. Abi bari vizyoneri pas artı bir şey daha ekle ve özellik. O da yüz bir olsun. yüz bir, yüz bir, yüz bir olsun. Arda da yüz beşi görür. Yani yüz beş Arda Güler gerçekten. Yakında inşallah Kenan Yıldız'ı da görürüz. Milli oyuncumuz Arda Güler'in de kartı var. Ya bu paket kaçmaz abi. Milan oyuncuları da şahane ötesi. Bu iki kart da mükemmel. Hele özellikle bombacı Mbappe daha önce gelmişti biliyorsunuz da. Nasıl fa- falso değeri kaç? Bombacı Mbappe daha önce geldiğinde çok öyle aşırı uzaktan atamıyordu da.
Özel basım yapılırsa bir şeyler olur. Bir şeyler olur. Evet arkadaşlar, paketler böyle. Ee, şimdi altı günü kaldı biliyorsunuz. Buradan artık seçmeli sözleşmeden herkes istediğini alacak. Maçları oynayanlar, kasanlar. Ben daha tam bir kasamadım, biriktiremedim. Ee, ama yüksek ihtimalle yüzde doksan zaten yaptığımızda buradan Javier Zanetti'yi alacağım. Ee, çoğunluk Oliver Kahn alacak. Zanetti alacak zaten buradan. Ama şu an on top açtık ve hiçbir şey çıkmadı bu arada. Video dışı ben açtım, hiçbir, hiçbir şey gelmedi. Evet, paketlerde bir menajer var. yedi yüz elliye Link Up'lı menajer. Ee, Xabi Alonso. Arkadaşlar. Ee, zaten Mbappe ve Arda Güler'in gelme sebebi de bu. Hızlı kontrata seksen dokuz, açıktaydı seksen dokuz oynatıyor. Top kontrolü artı bitiricilik veriyor. Xabi Alonso e, ne diyor? Defans arkasında pas. Allah, Arda Güler mesela Mbappe'ye kaçırdı gibi bir şey göreceğiz galiba. Kaka da Shevchenko'yu kaçıracak gibi. Herhalde L bir üçgenin yüksek ara pasların geçeceği bir sistemi var ve e, menajer de iyi abi. Hızlı kontratak açıkta güzel seksen dokuz. Top kontrolüyle bitiriciliğe vermesi ayrı iyi bu arada. Yani kaçırılmaz. Evet arkadaşlar, gelen paketler bu kadardı. Ee, G P'de ne var? Avatar simgesi Kaka. Kaka'yı severiz. Alalım. Rastgele güçlendirici jetonu. Zaten bunlara üç yüz binden alınca direkt bitti. G P yeterli değil. Tamam. G P'mizi de harcadık. Şu hazine zincirine bakacağım arkadaşlar. Evet, Tracer Link geri geldi. Ee, Tracer Link için ve Jack Grealish için artık oynayacağız gibi duruyor abi. Bu oyun yine kendini oynattı. Oynayalım. Evet, Y T Melih Yagiz diyor bakın arkadaşlar. Her girdiğinizde ya buradan görevleri yaptığınızda şey yapacaksınız. Bana basic vermiş. Şanslı arkadaşlara direkt special veriyor.
E, veya ne bileyim o sarı olandan veriyor. Açık yuva, üç tane açık yuvamız var. Bir maç oynayın ve bir hazine zinciri alın diyor arkadaşlar. Ben bu üçünü de e, special alırım. Ve oradan bir sürü top açma hakkı verir. Hani bir tane yuvadan kaç top aç-, açılma hakkı verecekse artık biriktiririz, biriktiririz, videoda açarız. Daha önce Baresi, Park Ji-sung'u çıkarmıştık. İnşallah buradan da bir tane yine bir epic gelir diyelim. Ne diyelim abi? Budur yani. Bize böyle vermiş. Ha, Basic, Big Winner, Special. Bari Big Winner ver ya. Ya da Special ver bir kere de arkadaşım ya. Gidiyor şey veriyor. Yanlışlıkla sakın arkadaşlar Basic veya Big Winner almayın bence. iki yüz elli top olduğuna bakmayın. O zaman da yine bu tarz beş altı epic vermişti ama iki yüz elli olmasına rağmen çok çok top açılma hakkı verdiği için, ee, çıkıyordu. Haberiniz olsun. Başka gelen bir şey var mı? Bakacağız. Abi burada ben anlamadım. Bitmesine yirmi yedi gün diyor. Sonra elli beş gün diyor. Yani yok. İlk bir ayda verecek galiba ya. O elli beş günü anlamadım ama niye? Ha, o alma süresidir belki. Tamam. Okey. Arkadaşlar başka bir şey yok. F iki parası indirimine de altı gün kalmış. Yani abi e, güzel paketler gelmiş. Bir gol olduğundan da penaltımızı atalım. Ondan sonra videoyu bitiririz. Tam köşeye. Gol olduğu da kaçıncı turdasınız bu arada? Yazın yorumları. Ben yirmi altıyı bitireceğim. yirmi altıyı bitireceğiz. <coughs> E, gelen etkinlikleri de bir bakalım, ondan sonra videoyu bitirelim. Y Z'ye karşı bir tesadüfi anlaşmanın olduğu bir etkinlik. P V P P V P. Evet, başka da bir şey yok. Evet arkadaşlar, e, bu haftalık da videomuz böyleydi. Daha fazla Efootball iki bin yirmi altıdan videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.
PlayStation.